Merhaba arkadaşlar. Size bu videomuzda kendi bostanımızı çekiyoruz. Domatesler yeni yeni tutmaya başlamış. Görüyorsunuz, çiçekler açmış. Domatesler yavaş yavaş büyüyecek, olgunlaşacak. Evet. Bu tarafta marul ektik. Havalar ısındı. Marul yavaş yavaş solmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi. Burada da soğan ekmişiz. Soğanlar da artık onlar da yavaş yavaş başlarını tutmaya başlıyor. Gösterelim. Yavaş yavaş soğanlar büyüyecek. Evet arkadaşlar. Burada da ıspanak ektik. Ancak yine sezonu geçtiğinden dolayı ıspanaklar tohum tutmaya başlamış gördüğünüz gibi. Burada da nane ekmişiz. İşte köydeki yaşamın avantajları. Apartmanda yaşayanlar, merkezlerde yaşayanlar belki doğal yaşamdan dolayı bizim gibi şanslı olmayabilir. Ancak onlar için de e, şehrin cazip olması, gerek ulaşım gerek eğitim, kültürel etkinliklerin fazla olması onların avantajına. Evet arkadaşlar, göstermeye devam ediyoruz. Burada da ayçiçeği çekirdeği ekmişiz. Görüldüğü üzere. Şu an patlıcanları gösteriyoruz. Evet. Kendi bahçemizdeki bostanı sizlere göstermeye çalışıyoruz arkadaşlar. Domatesler yavaş yavaş tutmaya başlamış. Evet. Gördüğünüz gibi sivrisineklerin zarar vermemesi için üzerine kürkütleme yapmışız. Görüldüğü üzere. Bunlar kabak arkadaşlar. Evet, bunlar kavun.
Bunlar biber. Evet. Gösterelim sizlere böyle. Bu da karpuz. Evet arkadaşlar, bakın işte burada yeni yeni tutmaya başlamış. Bak burada biraz daha büyümüş. Ha burada. Biberler. Semizotu. Biberlerimizi görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bostanımızı sizlere gösterdik bu videomuzda. Videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Hoşça kalın.